Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Z K Sync ağında SyncSwap'ın kullanımını göstereceğim. SyncSwap kendinin, kendince bir airdrop verecek ama bizim asıl odaklandığımız kısım Z K Sync Era Mainnet ağının, yani Z K Sync'in vereceği airdrop olacak. Zaman kaybetmeden başlayalım. Öncelikle Z K Sync ağına Ethereum atmamız gerekiyor. Nasıl olduğunu, e, bilmiyorsanız eğer videonun açıklamalar kısmında ve karşınıza çıkacak sağ üstten linke tıklayın ve nasıl olduğuyla ilgili videoyu izleyin. Sonrasında tekrardan, e, videomuza bağlanın. Evet arkadaşlar, öncelikle swap yapalım. Evet, Ethereum'la Wrap Ethereum arası transfer yapıyoruz. sıfır nokta altmış beş Ethereum, altmış beş dolar gibi bir fee çıktı. Evet, tekrar aynını yapıyorum ve Ethereum'a çeviriyorum. Evet arkadaşlar, e, oldukça farklı günlerde farklı şekilde hacimler yapmaya çalışıyorum. Farklı transaction'lar yapıyorum. Niye? Olası airdrop ihtimalini daha da kuvvetlendirmeye çalışıyorum. Yine burada, e, pool kısmına tıklayıp U S D C ile, e, pool oluşturabilirsiniz. Örneğin ben şu şekilde bir yüz dolarlık bir işlem yapayım. U S D C Ethereum'la bir pool oluşturayım. Maksatım yine olası airdrop. Evet, deposit kısmına tıklıyoruz. Ben çok fazla yapmayı düşünmüyorum. sıfır nokta sıfır bir Ethereum. Evet, pool'u oluşturdum. Evet arkadaşlar, sıfır nokta sıfır bir Ethereum. Look, bir likidite oluşturmuş oldum. Evet arkadaşlar, SyncSwap'ta swap yaptık ve pool'da likidite oluşturduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve yorumlar kısmında varsa talepleriniz, e, orada belirtmeyi lütfen unutmayın.